Videoya başlamadan önce Menes'in onuncu videosu olduğunun bilgisini vermek istedim. Tam üç hafta önce bu kanalda videolara başladık. üç haftada kanal hedeflediğimizden çok daha hızlı büyüdü. Nice onlu videolara, nice on binli abonelere diyorum ve sizi bekletmeden videoya başlıyorum. Evet, birçoğumuzun beklediği o haber geldi. Kanal D'nin en sevilen dizisi Arka Sokaklar'dan tanıdığımız Mesut diziden çıkacak mı? Bu videoda onu konuşacağız. Geçenlerde on altı sezondur oynadığı diziyle bu sezon için hala anlaşmasını imzalamayan Şevket Çoruh, yani Mesut Komiser'in dizide olup olmayacağı merak konusuydu. Aldığımız son bilgiye göre kesin bir haber aldık ve sizlerle bu videoda paylaşacağız. Başrolünü Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Oya Akar, İlker İnanoğlu ve Ozan Çobanoğlu'nun paylaştığı Kanal D'nin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'ın çekimleri başladı. Her yıl olduğu gibi diziden Şevket Çoruh'un ayrılacağı iddiası gündeme gelmişti. Ama ünlü aktör Çakallarla Dans filminin ardından on yedinci sezon için Erler filmine anlaştı. Bu anlaşma sevenlerini çok sevindirdi. Bence de Mesutsuz dizinin tadı tuzu olmazdı ama neyse ki diziden ayrılmadı ve bunun ardından bir güzel haber daha var. Diziye beş yeni oyuncu katıldı. Kim bunlar, gelin öğrenelim. Cansın Çekili Komiser Ayşe Arıcan karakterine, Batuhan Ekşi Komiser Yavuz Aslan karakterine, Sebahat Kumaş ise komiser yardımcısı Nurcan karakterine hayat verecek. Ayrıca Cem Uçan Kadem, Nuray Hüseynova ise Amina karakterini oynayacak. Diziye yepyeni yüzler dahil oldu. Peki sizce Mesut'un yine diziye devam etmesi ve bu yeni oyuncuların diziye dahil olması nasıl oldu? Düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Bu video Menes'in onuncu videosuydu. üç haftada bu kadar videoyla karşınıza çıkmamızda hem bizim hem de sizin katkılarınız var. Kanala destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.